Arkadaşlar böyle bir ev var mı? Böyle bir ev var mı? Ev var mı? O çok iyi, çok ama çok iyi. Annem bile ne kadar güzel küfürler ediyor. Sanki küfür eder ama ben burada silme, silemem. Oha çok iyi. Bu da oturma odası. Dev televizyon. Benim odamı bile izlemiş. Çok iyi evi var. Tamam ben e, evine aşık oldum. O kadar güzel ki. Vallahi buraya açarsa var ya. Vallahi yine anlamı veririm. O kadar pahalı ki buraya. Ben burayı bile satın alamadım.
Yanlışlıkla şeyden gitti.
Alkışlar.
Bu hatta bu. Gelebilirsen atalım temiz bura.
O ne lan? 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 Ananı avradını.
Vurdum ama.
Hep böyle.
Bir tane
Mutfak. Ee, ondan sonra bura. Bura böyle. Yerler var. Çok iyi yapılmış. Bu çok iyi. Bunun işte Roblox'ta en iyi evlerden birincisi. Şu an o kadar aşık oldum ki eve. Ev çok iyi. Şu an ben olsam beni buradan çıkarsalar. Ben Roblox'um o kadar çok Roblox'um yok tabii de. Roblox'la sizinle birlikte çekiyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Akşam beş dakika kaldı bir olsun. Çok iyi ev. Çok iyi, çok. Kızı buradan bakmak. Su camlara bakmak. Oğlum bu ev on milyar. Türkiye'de on bir trilyon. Adam. Adam diyor. Çok iyi evi. Evi çok iyi. Sonuncu oda. İşte burada.
Çok güzel. Çok güzel. Son Roblox'um evim game petisim yok. Ondan neyse. Son burada manzara bakma. Bana bakma. Hemen bebe. E, tamam. Baby. Evet baby diyorum. Ve çıkıyorum evden. Bay bay demek. Yani. Ev güzel ki anlatamadım. Bir tane daha önce ev kurdu. O villa ha villa. Bundan daha lüks. Hatta otel de o. İşte Robux işte böyle kullanmamız lazım lan. Robux böyle kullanmamız lazım. İşte Robux bu kadar güzel ya. İşte Robux'u böyle harcayın. Böyle iyi, iyi kalpli olun. Kötü kalpli olmayın. İşte erkekler hep kötü kalpli ama kızlar ne güzel. Bak ben dedi buyurun efendim dedi. Efendim dedi. Buyurun dedi. Ben de evimize geçebilir miyim? YouTube kanalım vardı. YouTube'a çekmem gerekiyor işte. Dedim ee, hazırlayamadım. Çıktım hemen gittim. Bu çok iyi dedi. Bir tane ev vardı. O da otel. Çok iyi ama çok iyi. İşte Roblox'u böyle harcayın abi. İşte Robux böyle harcanır. Bu kadar işte kolay. Ve ellerinizden öpüyorum. Herkese bay bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay bay. Ay. Ay, ay, ay.